Birinci soru. Kaya ve Mert ailelerinin 5 ayda tükettikleri elektrik miktarları aşağıdaki çizgi grafiğinde gösterilmiştir. Soruları buna göre cevaplayınız. A şıkkı en fazla tüketim hangi aile tarafından ve hangi ayda yapılmıştır? Grafiği incelediğimizde en fazla tüketim Mayıs ayında Kaya ailesi tarafından yapılmış. B şıkkı en az tüketim hangi aile tarafından ve hangi ayda yapılmış? Grafiğe baktığımızda bakın en az tüketim Haziran ayında Mert ailesi tarafından yapılmış. C şıkkı aileler hangi ayda aynı miktarda elektrik tüketmişlerdir? Grafiğe baktığımızda Temmuz ayında iki ailede eşit miktarda elektrik tüketmiş. Ç şıkkı en çok elektrik tüketimini hangi aile yapmıştır? Ailelerin tüketmiş olduğu elektrik miktarlarını toplayalım. Kaya ailesi 180, 240, 200, 180 ve 160. Topladığımızda 960 kWh yapar. Mert ailesininkileri toplayalım. 160, 180, 140, 180 ve 220. Topladığımızda 880 kWh çıkar. Dolayısıyla Kaya ailesi daha fazla elektrik tüketmiştir. İkinci soru. Esra, Ahmet ve Merve isimli 3 kardeşin kumbaralarında Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarında biriktirdikleri aylık para miktarları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Soruları grafiğe göre cevaplayınız. A şıkkı. En fazla tasarrufu kim hangi ayda yapmıştır? Grafiğe baktığımızda en fazla tasarrufu Esra Mart ayında yapmıştır. B şıkkı. En az tasarrufu kim hangi ayda yapmıştır? Grafiğe baktığımızda en az tasarrufu Merve Şubat ayında yapmıştır. C şıkkı. En çok tasarrufu hangi kardeş yapmıştır? Şimdi grafiğe baktığımızda Esra'nın grafiği bakın hepsinden daha fazla olduğu için en çok tasarrufu Esra yapmıştır. Ç şıkkı Ahmet 4 ayda Merve'den kaç Türk lirası daha fazla tasarruf yapmıştır? Şimdi Ahmet'in tasarruflarına bakalım. Ocak ayında 60, Şubat ayında 50, Mart ayında 80, Nisan ayında da 70. Bunları topladığımızda 260 TL yapar. Merve'nin tasarruflarını toplayalım. Merve Ocak ayında 40, Şubat ayında 20, Mart ayında 50 ve Nisan ayında da 60 TL biriktirmiş. Bunları topladığımızda da 170 yapar.
Ahmet 4 ayda arkadaşlar Merve'den 260 eksi 170 90 TL daha fazla tasarruf yapmıştır. Birinci soru. Bir pastanede bir haftada satılan baklava miktarları kilogram cinsinden aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tablodaki verileri uygun bir grafikle gösteriniz. Tablodaki verileri çizgi grafiği ile göstermiş olduk. B şıkkı. Sıklık tablosu ile çizdiğiniz grafiği karşılaştırınız. Bunların birbirine göre üstün ve zayıf yönlerini açıklayınız. Çizgi grafiği sıklık tablosuna göre daha üstündür arkadaşlar. Çünkü burada günler arasındaki artış ve azalışları görebilmekteyiz. En çok hangi gün, en az hangi gün baklava satışı yapıldığını da daha net bir şekilde görmekteyiz. Dolayısıyla çizgi grafiği sıklık tablosuna göre daha üstündür. İkinci soru. Bir markette satılan 6 farklı marka diş macununun satış yüzdeleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre sıklık tablosundaki verileri uygun bir grafikle gösteriniz. Tablodaki verileri sütun grafiği ile göstermiş olduk. B şıkkı. Çizdiğiniz grafik ile sıklık tablosunun birbirine göre üstün ve zayıf yönlerini açıklayınız. Sütun grafiği tabloya göre daha üstündür. Markaların satış yüzdelerini kıyaslamak daha kolaydır. Hangilerinin eşit olduğu, hangilerinin daha düşük, hangilerinin daha yüksek olduğunu daha net görebilmekteyiz. Dolayısıyla arkadaşlar sütun grafiği sıklık tablosuna göre daha üstündür. Üçüncü soru. A ve B illerinin yılın ilk 6 ayına ait sıcaklık ortalamaları yandaki ikili çizgi grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre A şıkkı grafikten yararlanarak sıklık tablosunu oluşturunuz. Sıklık tablosunu oluşturduk. B şıkkı çizgi grafiğindeki verileri başka hangi grafikle gösterebileceğinizi belirleyiniz. Belirlediğiniz grafiği çiziniz. Bir de sütun grafiğiyle çizebiliriz arkadaşlar. İkili sütun grafiğini de bu şekilde çizmiş olduk. C şıkkı verilerin gösterildiği sıklık tablosu, çizgi grafiği ve çizdiğiniz grafiği karşılaştırınız. Bunları birbirine göre üstün ve zayıf yönlerini araştırınız. İkili sütun grafiği ile ikili çizgi grafiği sıklık tablosundan daha üstündür. Çünkü burada ay ay A ve B ilinin sıcaklıklarını karşılaştırabiliyoruz. Dolayısıyla ikili grafikler daha üstündür diyebiliriz. Dördüncü soru. Bir ortaokulun 5, 6, 7 ve 8. sınıflarında öğrenim gören kız ve erkek öğrenci sayıları yandaki ikili sütun grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre verileri ikili sıklık tablosunda gösteriniz. Verileri ikili sıklık tablosunda göstermiş olduk. B şıkkı. Sıklık tablosundaki verileri ikili sütun grafiğinden başka hangi grafikle gösterebileceğinizi belirleyiniz. Belirlediğiniz grafiği çiziniz. Arkadaşlar bunun dışında ikili çizgi grafiği ile gösterilebilir. Bunu aynı grafik üzerinde gösterelim. İkili çizgi grafiğinde bu şekilde çizmiş olduk. C şıkkı. Sıklık tablosu, sütun grafiği ve çizdiğiniz grafiği karşılaştırınız. Bunların birbirine göre üstün ve zayıf yönlerini açıklayınız. Burada her sınıf arasındaki kız ve erkek öğrenci sayılarının karşılaştırmasını daha kolay yapabilmekteyiz. Dolayısıyla ikili sütun ve çizgi grafiği sıklık tablosuna göre daha üstündür.
Beşinci soru. Bir voleybol maçını izleyenlerin yaş gruplarına göre dağılımı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tablodaki verileri uygun olan grafikle gösteriniz. Tablodaki verileri sütun grafiği ile göstermiş olduk. B şıkkı. Tablo ile çizdiğiniz grafiği karşılaştırınız. Bunları birbirine göre üstün ve zayıf yönlerini açıklayınız. Sütun grafiği tablodan daha üstün. O yüzden sütun grafiği sıklık tablosuna göre daha üstündür. İkinci ünite sonu değerlendirme soruları. A. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları yanıtlayınız. A şıkkı 256, bu 16'nın karesidir. B'de 96 verilmiş, bu tam kare değildir. C'de 81, bakın bu 9'un karesidir. 49'da 7'nin karesidir. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru, karekök 94 sayısının değeri aşağıdakilerden hangisine daha yakındır? İkinci soru, karekök 94 sayısının değeri aşağıdakilerden hangisine daha yakındır? Bu sayı 10'a daha yakındır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi bir irrasyonel sayıdır? A şıkkı 5,12 12 12. Bu sayı devirli ondalık kesir olduğu için arkadaşlar rasyonel sayıdır. B şıkkı 0,36 6 devrediyor. Bu da rasyonel sayıdır. C şıkkı 2,012023. Bakın burada arkadaşlar kuralsız bir şekilde virgülden sonrası devam ettiği için bu irrasyonel sayıdır. D şıkkında da bir rasyonel sayı var zaten. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü soru, 12,34 4 devrediyor sayısının bir rasyonel sayı olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bunun kuralı şu şekildedir arkadaşlar. Sayının tamamı yazılır. Devretmeyen kısım çıkarılır. Paydaya ise ondalık kısımdaki devreden sayısı kadar 9, devretmeyen sayısı kadar 0 yazılır. 1234'ten 123'ü çıkardığımızda 1111 buluruz. Bölü 90. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi karekök 40'ı doğal sayı yapan bir çarpandır? Şimdi karekök 40'ı A karekök B şeklinde yazdığımızda 2 karekök 10'dur. Şimdi karekök 10'lu bir sayı arıyorum arkadaşlar. A şıkkında karekök 20 verilmiş. Bu 4 çarpı 5 diye yazdığımızda 2 karekök 5 olur. B şıkkı karekök 10. Bakın bu olur arkadaşlar. C şıkkında 4 çarpı 2 diye yazdığımızda 2 karekök 2 olur. D şıkkı da karekök 1 zaten 1'e eşittir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi karekök 384 sayısının A karekök B biçiminde yazılmış halidir? 384 sayısını 64 çarpı 6 diye yazarız arkadaşlar. 64 de 8'in karesi olduğu için karekök 384 8 karekök 6'ya eşittir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 7. soru. Aşağıdakilerden hangisi eksi 9 karekök 3 sayısının katsayısının karekök içine alınmış halidir? Şimdi eksi karekökün içerisine girmez. 9 içeri girerken arkadaşlar 81 olur. Dolayısıyla 81 ile 3'ü çarptığımızda da Eksi karekök 243 buluruz. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 8. soru. Karekök 72 eksi karekök 32 artı karekök 50 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Karekök 72 36 çarpı 2'den 6 karekök 2'dir. 32 de 16 çarpı 2'den 4 karekök 2'dir. 50 de 25 çarpı 2'den 5 karekök 2'dir. Şimdi burası 6. 4'ü çıkardığımızda 2 olur. 5 ile topladığımızda 7 karekök 2 yapar. Doğru cevap C şıkkıdır. 9. soru. Karekök 50 bölü 3 artı karekök 18 bölü 2 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi karekök 50'yi arkadaşlar 5 karekök 2 şeklinde yazalım. Karekök 18'i de 3 karekök 2 şeklinde yazalım. Şimdi payda eşitleyelim. Bunu 2 ile bunu 3 ile genişletelim. Burası arkadaşlar 10 karekök 2 bölü 6 oldu. Diğeri de 9 karekök 2 bölü 6 oldu. Topladığımızda 19 karekök 2 bölü 6 yaptı. Doğru cevap A şıkkıdır. 10. soru. Karekök 200 eksi üçgen eşittir 4 karekök 2 eşitliğinin sağlanabilmesi için üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Şimdi karekök 200 100 çarpı 2'den 10 karekök 2 yapar. 10 karekök 2'den arkadaşlar hangi sayıyı çıkardığımızda 4 karekök 2 olur, bunu arayacağım. 10'dan 4'ü çıkardığımızda da üçgeni 6 karekök 2 olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. 11. soru. 8 karekök 10 bölü 4 karekök 10 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bölme işleminde karekök 10'lar birbirini götürür. 8'i de 2'ye böldüğümüzde işlemin sonucunu 4 olarak buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. 12. soru. Bir dikdörtgenin çevresinin uzunluğu 16 karekök 2 birim ve kısa kenarının uzunluğu 3 karekök 2 birimdir. Bu dikdörtgenin alanı aşağıdakilerden hangisidir? Dikdörtgenin çevresini 2'ye böldüğümüzde kısa kenarla uzun kenarın toplamını buluruz. Bu da 8 kök 2 yapar. Kenarlardan birisi 3 kök 2 ise 8 kök 2'den 3 kök 2'yi çıkardığımızda diğer kenarı 5 karekök 2 olarak buluruz. Alanını bulurken de kısa kenarla uzun kenarı çarparız. 3 karekök 2 ile 5 karekök 2'yi çarptığımızda 3 kere 5 15. Karekök 2 ile de karekök 2'nin çarpımı 2 olur. 15 ile de 2'yi çarptığımızda alanı 30 birim kare olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 13. soru. 8 karekök 3 artı 5 karekök 12 bölü karekök 108 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 12'yi biz 4 çarpı 3 diye yazalım. 108'i de 36 çarpı 3 diye yazalım. 8 karekök 3 var. Artı. Şimdi 5 var. Buradaki 4 de dışarı 2 diye çıktığında o zaman burası 10 karekök 3 olur. Aşağısı da arkadaşlar 36 dışarı 6 diye çıktığında 6 karekök 3 olur. Yukarısı 18 karekök 3 oldu. Aşağısı da 6 karekök 3. Böldüğümüzde karekök 3'ler birbirini götürür. 18 bölü 6 3 yapar. Doğru cevap C şıkkıdır.
14. soru. Eksi 4 karekök 3 çarpı 5 karekök 5 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi eksi 4 ile 5'i çarptığımızda eksi 20 olur. Kök 3 ile de kök 5'i çarptığımızda karekök 15 olur. Doğru cevap C şıkkıdır. 15. soru. Yandaki ABCD dörtgeni dikdörtgen, BEFG dörtgeni ise karedir. DA doğru parçasının uzunluğu 6 karekök 2 birim. CE doğru parçasının uzunluğu eşittir EB doğru parçasının uzunluğu ve ABCD dikdörtgeninin çevresinin uzunluğu 36 karekök 2 birim olduğuna göre dikdörtgen ile karenin alanları farkı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunun tamamı 6 karekök 2 ise arkadaşlar bunu 2'ye böldüğümüzde şuralar bakın 3 karekök 2, burası da 3 karekök 2 olur. Bu bir kare ise bunun diğer kenarı da 3 karekök 2 olur. Şimdi dikdörtgenin çevresi 36 karekök 2 ise bunu 2'ye böldüğümüzde uzun kenarla kısa kenarın toplamını 18 karekök 2 olarak buluruz. Şimdi kısa kenar 6 karekök 2 ise uzun kenarda o zaman 12 karekök 2 olur. Şimdi dikdörtgenin alanını hesaplayalım. 6 karekök 2 ile 12 karekök 2'yi çarpalım. 6 kere 12 72 yapar. Karekök 2 ile de karekök 2'nin çarpımı 2 olur. 2 kere 72 144 olur. Bu dikdörtgenin alanıdır. Karenin alanını bulalım. 3 karekök 2 çarpı 3 karekök 2. 3 kere 3 9. Kök 2 ile de kök 2'nin çarpımı 2 olur. 9'a da 2'yi çarptığımızda 18 buluruz. Bu da karenin alanıdır. Bize dikdörtgen ve karenin alanları farkı sorulmuş. O zaman 144'ten 18'i çıkardığımızda 126 olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. 16. soru. Karekök 2,25 eksi karekök 1,44 artı karekök 0,04 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 225 15'in karesi olduğu için arkadaşlar 2,25'te 1,5'in karesi olur. 144 12'nin karesiydi. O zaman 1,44'te 1,2'nin karesidir. 4 2'nin karesiydi. 0,04'te 0,2'nin karesidir. O zaman bu işlemi yapalım. 1,5'tan 1,2 çıktığında arkadaşlar 0,3 olur. 0,3 ile de 0,2'yi topladığımızda 0,5 buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 17. soru. Karekök 0,16 artı karekök 0,49 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? 16 4'ün karesiydi. O zaman 0,16'da arkadaşlar 0,4'ün karesi olur. 49 7'nin karesiydi. 0,49'da 0,7'nin karesidir. Bunları topladığımızda 1,1 yapar. Doğru cevap B şıkkıdır. 18. soru. Karekök içerisinde 7 bölü 10 artı 74 bölü 100 eksi karekök 0,0036 bölü 0,36. Şimdi birinci de payda eşitleyelim. Bunu 10 ile genişletelim. 70, 74 de burada arkadaşlar. Burası 144 bölü 100 olur.
İkincisini de arkadaşlar virgülden kurtarmak için 10.000 ile çarpalım. 10.000 ile çarptığımız zaman bu ifade 36 olur. Alttakini de 10.000 ile çarptığımızda 3600 olur. Şimdi 144 bölü 100, 12 bölü 100'den 1,2 diye çıkar. Burası da arkadaşlar 36 bölü 3600 1 bölü 100'dür. Bu da dışarıya 0 tam 10'da 1 diye çıkar. 1,2'den 0,1'i çıkardığımızda 1,1 buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Aşağıdaki grafikte bir markette satılan siyah ve yeşil zeytinlerin aylara göre satış miktarları gösterilmiştir. Grafiğe göre 19, 20, 21, 22 ve 23. soruları cevaplayınız. 19. soru, en çok satış miktarı hangi ayda ve hangi tür zeytinde olmuştur? Baktığımızda arkadaşlar siyah zeytin Haziran ayı. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. 20. soru, Haziran ayında satılan zeytin miktarı Nisan ayında satılan zeytin miktarından kaç kilogram fazladır? Şimdi Haziran ayına baktığımızda 200 kilogram siyah zeytin, 120 kilogram da yeşil zeytin, toplam 320 kilogram satılmış. Nisan ayına baktığımızda 140 kilogram siyah zeytin, 100 kilogram da yeşil zeytin, toplam 240 kilogram satılmış. O halde arkadaşlar 320'den 240'ı çıkardığımızda 80 kilogram olarak farkı buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. 21. soru. 5 ayda toplam kaç kilogram siyah zeytin satılmıştır? Mart ayında 160 kilogram, Nisan ayında 140 kilogram, Mayıs ayında 180 kilogram, Haziran ayında 200 kilogram ve Temmuz ayında 160 kilogram. Topladığımızda 840 kilogram buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. 22. soru. 5 ayda toplam kaç kilogram yeşil zeytin satılmıştır? Şimdi Mart ayında 120 kilogram, Nisan ayında 100 kilogram, Mayıs ayında 140 kilogram, Haziran ayında 120 kilogram ve Temmuz ayında 80 kilogram. Topladığımızda 560 kilogram yeşil zeytin satılmıştır. Doğru cevap A şıkkıdır. 23. soru. Zeytinlerin en çok satıldığı aylar hangileridir? Siyah zeytin Haziran ayında, yeşil zeytin de Mayıs ayında en fazla satılmış. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdaki grafikte bir firmanın 3 mağazasında satılan bisikletlerin aylara göre satış sayıları gösterilmiştir. Grafiğe göre 24, 25 ve 26. soruları cevaplayınız. 24. soru. Haziran ayında A mağazasında satılan bisikletler C mağazasında satılan bisikletlerden kaç tane fazladır? Grafiğe baktığımızda Haziran ayında A mağazasında 160 tane satılmış.
C mağazasında ise 100 tane satılmış. 160'tan 100'ü çıkardığımızda 60 buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. 25. soru. Mayıs ve Ağustos aylarında toplam kaç bisiklet satılmıştır? Şimdi Mayıs ayında satılan bisikletlere bakalım. A mağazasından 80 tane, B mağazasından 100 tane, C mağazasından da 80 tane. Topladığımızda 260 tane yapar. Ağustos ayına bakalım. Ağustos ayında A mağazasında 100 tane, B mağazasından 80 tane, C mağazasından da 160 tane. Bunları topladığımızda da 340 yapar. İki ayı topladığımızda yani 260 ile 340'ı 600 buluruz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 26. soru. Aylara göre en çok bisiklet hangi ayda ve hangi mağazada satılmıştır? Grafiğe baktığımızda arkadaşlar aylara göre en çok bisiklet satılan ay Temmuz ayında. O da C mağazasında satılmıştır. Doğru cevap B şıkkıdır. 27. soru. Bilgi. Bir kenar uzunluğu A birim olan düzgün altıgenin alanı 6 A kare kök 3 bölü 4 işlemi ile bulunur. Düzgün altıgen biçiminde bir uçurtmanın bir kenar uzunluğu 4 karekök 2 birimdir. Buna göre bu uçurtmanın altıgen şeklindeki kısmının yapımında kullanılacak malzemenin alanı en çok kaç birim kare olmalıdır? Arkadaşlar 4 karekök 2'nin karesini aldığımızda bunu kendisiyle çarpacağız demektir. 4 ile 4'ü çarptığımızda 16 olur. Karekök 2 ile de karekök 2'yi çarptığımızda 2 buluruz. 16 ile de 2'yi çarptığımızda 32 olur. Şimdi bunu 6 ile çarpacağız. Sonra karekök 3 ile çarpacağız ve sonra 4'e böleceğiz. 32'yi 4'e böldüğümüzde 8 olur. 6 ile de 8'i çarptığımızda 48 karekök 3 olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. B. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların önüne D, yanlış olanların önüne Y harfi yazınız. Birinci ifade, tam kare bir sayı mutlak değeri eşit olan iki farklı sayının karesi olarak yazılabilir. Doğrudur arkadaşlar. 2. 81 doğal sayısı bir tam kare sayı değildir. Yanlıştır. 81 9'un karesidir. Tam karedir. 3. Karekök 66 sayısı 7 ile 8 arasındadır. Bu da yanlıştır. Karekök 66 8 ile 9 arasında bir sayıdır. 4. Karekök 600 sayısı 10 karekök 6 sayısına eşittir. Bu ifade doğru bir ifadedir.